Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün karşınıza GTR Black Edition'la beraber çıkıyorum. Kendisi R35 olur zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bilindik bir araba. Özellikle Paul Walker sağ olsun. Onun sayesinde bayağı bir bilindi bu araba. Rahmetli. İyi tanırdık rahmetli. Çok güzel araba kullanırdı. Çok güzel filmlerde oynardı ama işte sokakta gaza basınca malum ağaçlar dolu Amerika'da. Sokakların arasında Türkiye'de olmamasına rağmen. Ağaca çarptı adam, öldü. Bu kadar. <laughs> Devam edelim. Şimdi konumuz Paul Walker'ın ölümü değil. Konumuz bu güzellik. Bugün bu güzelliği kullanacağız. Sağdan direksiyonmuş, okey. Ha, anlamış değilim ben bunu. Tamam, bu bir Japon arabası ama yani sağdan akan bir trafikteyiz abi ve çoğu araba buraya gelirken sağdan direksiyon olaraktan geliyor bu oyuna. Anlamış değilim yani Meksika'dayız. Meksika'ya soldan direksiyon arabalar gelmiyor mesela. Ya ben mi yanlış biliyorum ya da? Meksikalılar sağdan direksiyon araba mı kullanıyor? Acayip anlamış değilim ama yani pek fazla anlamak da istemiyor gibi bir şeyim. Şimdi bugün bu arabayı nasıl modifiye edeceğiz onu bilmiyorum. Aklımda bir 4 çeker drift arabası var ve arkadan itiş yapmak var falan. Yani çok kararsız kaldım şu an. Cidden aşırı kararsız kaldım yani ne yapacağım bilmiyorum. Muhtemelen arkadan itiş yaparım. Yani 4 çekerle uğraşmak istemiyorum çünkü 4 çeker elbette aşırı kolay kullanması, yanlaması, hızlanması falan bunların hepsi aşırı kolay 4 çekerde ama ben 4 çeker sevmiyorum ya. Ya biraz öyle diyebilirim aynen abi. Ben 4 çeker sevmiyorum. Yani bana 4 çekerle gelmeyin öyle söyleyeyim. Şu an video kasmıyordur umarım. Çünkü 144 Hz'de unuttum monitörü. Yani inş kasmıyordur diyelim, devam edelim. Çünkü ben bakıyorum OBS'ye kasmıyormuş gibi gözüküyor. Ama işte kaydın tekrarını da izlemem lazım kasıp kasmadığını öğrenebilmek için. Oyun sesi güzel geliyor mu acaba? <laughs> Hop. Şimdi abi şurada bir yavaşlayalım. İleriden sağ yapacağız. Orada bir evim var gibi gözüküyor. Evime doğru gidelim. Hop, birazcık yanlasak mı ya? Evet, 4 çeker. Evet. Evet, motoru elimize aldık şimdi. <laughs> Bir dakika abi. Allah'ım. Tamam, düzgün kullan, düzgün. Okey. Yanlamaya çalışma abi şu an. Direksiyon zaten köpek gibi ağır. Da yanlamakla uğraşmayalım. Hop. <laughs> Birazcık offroad'a sokasım var şu an bu arabayı. Hop. Allah. Görmediniz öyle bir şey. Ah fuck, alamadım. Aslında bunu offroad mu yapsak ya? Ama işte Heat'teki gibi modifiyeler olsa çok güzel offroad olurdu da. Heat'teki gibi modifiyeler yok yani. Kafanıza göre modifiye falan yapamıyorsunuz. Mesela şöyle bir oyun düşünsenize. Yani modifiye kısmına geliyorsunuz, tamam mı? Body kit ayarlayacaksınız. Body kit'i kendiniz yapıyorsunuz. Bir tane oyun vardı. Kendin body kit yapabildiğin. Hatta araba yapabildiğin. Yani oyundaki gibi arabayı böyle body kit yapabildiğinizi düşünsenize abi. Çok güzel olmaz mıydı mesela? Kendi body kit'inizi kendiniz yapıyorsunuz. Hayal gücünüze kalmış tabii ki de güzel bir şey yapmak. Ama muhtemelen herkes kötü bir şey yapardı diye tahmin ediyorum.
Ama yine de güzel olurdu ya. Yani kendi body kitini yapıyorsun abi. Yani oyunda olmayan body kitleri gerçekleştirebilirsin mesela. Çok güzel olmaz mı? Yani çok güzel olur. Şimdi geldik La Casa'da kasaya. Evet, şimdi yükseltme ve ayarlamalara girelim hemencik. Arabada body kitimiz var bu arada, onu söyleyeyim. Yeni kasa GTR almadım çünkü Black Edition istenmiş yorumlarda. Şöyle Liberty Walk takabilir. Ya artık klasikleşmiş bir şey bu Liberty Walk. Taksam mı takmasam mı bilemiyorum ya. Ben bunu aldım şahsen. Liberty Walk'lu bir şey. <laughs> Liberty Walk. Liberty Walk'lu bir şekilde kullanmaya. Mesela buralarda ne var? Burada Forza'nın şeyi varmış. Burada ne var? Liberty Walk'un şeyi. Yani şöyle yapabiliriz bak. Bunu takabiliriz, tamam mı? Bir de Liberty Walk yapabiliriz. Bak şimdi birazcık değişik oldu bak. Görüyorsunuz. Baba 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 baba. Değişik oldu. Şu lastikleri tabii ki de büyüteceğim. Aa, 335 milimetre güzel abi. Okey, okey. Şimdi jant olaraktan ne seçsek? Allah'ım çok fazla küfür yiyecekmişim gibi hissediyorum şu an. Ne seçmeliyim, ne seçmeliyim. Şimdilik şu bir kalsın. Bunu bir işaretleyelim. Şuradan aşağı gidiyor mu? Ha, gidiyormuş. Bu var. İçe göçük bir şey istiyorum. Jant istiyorum. Yani şu tarzda ama birazcık daha içe göçük olacak. Allah'ım çok riskli. Evet. Burada jant seçeneğimiz bitti. Şuraya gelelim. Buradaki jantlar. Oo. Oo, bu geçen oyunda da vardı galiba. Olsun, ben yine de bunu koyayım şimdilik. Yani çok fazla güzel jant var aslında. Yok değil ama yani ben çok tedirgin bir insan olduğumdan dolayı böyle direkt jantları koyamıyorum. Çünkü gözümde güzel gözükmüyorlar. Böyle bir durum var. Gözümde güzel gözükseler keşke. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Şimdi onu dile getirelim şimdiden. Bu ne abi ya? Hop. Yani istediğim bir jant yok ya cidden. Ha, bunu koyalım biz. Bunu şey yapalım. Şuna da bir bakalım bir dakika. Bütün jantlara bakalım hadi. Bak bu güzel birazcık. Abi şimdi yani içe göçük bir jant istiyorum ama muhtemelen onu bulana kadar ben... Bak bu güzel. Tamam. Ben bunu yaptım. Okey. Tamam. Okey. Bak içe göçük hem. Okey abi tamam. Okey. <laughs> Tamam. Drift lastiğimizi de takalım. Drift yapacağız sonuç olaraktan. Drift. Aynen. Okey. Şimdi şanzımana gelelim. Şanzımanı 6 hız yapacağım. 6 vites olsun. Gözünü seveyim. Arazim yok. Arazi olması pardon. Drift olacak. Aynen. Drift. Ondan sonra frenleri de fullleyelim. Şuradan drift süspansiyonu takalım. Okey. Şunları alalım. Arabanın ağırlığıyla oynasam mı bilemiyorum. Ağırlığıyla oynamayacağım. Ağır olsun birazcık. Pardon. Body takmayalım. Çok sevmiyor. Ben bayılıyorum şahsen roll cage'in olması ama çok sevmediğinden dolayı koyamıyoruz. Sesi birazcık daha agresif yapabilir miyiz? Güzel.
Yok abi, bu çakma V6 gibi oldu. Abi yalnız kaç beygire doğru çıkıyor bu? Beygirimiz uçuyor şu an. Oo, nice nice. Harbi beygirimiz uçuyor şu an. Şunları da alalım. Tamamdır. Şu an arabamız hazır anlaşılan. Sadece boyaması falan kaldı. 93.500 feda olsun sana bebeğim benim. Paramız 39 milyon 800'e düştü. Ha, çok şeyler. Çok hızlı paramız bitiyor. Çok hızlı paramız bitiyor. Şimdi tasarımlar. Yeni bir tasarım bul diyelim. Bakalım bu arabada neler var. Çok merak ediyorum bu arada neler var. Okey. Okey, okey, okey. Oo, nice. Bu da güzel. Okey, okey. Şu güzelmiş aslında. Bunu yapabilirim de. Yani emin değilim. Şunu da yapasım var. Bu da birazcık güzel. Hangisini yapsacak acaba? Ben şunu yapacağım abi. Farklılık olsun. Rengarenk olsun araba. Gözüm kara olmadı. <laughs> Özür dilerim bu arada. Nice, nice. Arabamıza bir bakalım. Abi sen ciddi misin? Arka tarafa bak. Bence oldu abi. Ne dersiniz? Yani bu sefer stok bir renk de kullanmamış olduk. Böyle livery isteyenler için. Oba. Güzel güzel. Yani gayet iyi araba şu an. Hop. Tamamdır, araba testini yaptık. Şimdi ince bir ayar yapacağım. Ayar videosu da istemişsiniz. Onu fark ettim bu arada. Hop. <laughs> Oo, bir dakika bir dakika. Abi sen nesin ya? Sen çok güzelsin ama. Güzel güzel olmak zor olmalı senin için. Şimdi ön tarafı azaltacağım. Böyle yapalım. Bunları neden böyle yapıyoruz ben bilmiyorum. Bana sorgulamayın. Şunu birazcık şöyle yapalım. 1.6 yapalım. Arka taraf şöyle olsun abi. Barı yüksek olsun. Vites aralığı şu an iyi geldi gözüme şahsen. Yani böyle bırakacağım. Yani tabii ki de şunu birazcık daraltabilirim. Şöyle daha da iyi olabilir araba. Hem fazla çeker. Yani şöyle yapabiliriz. Yani şu ideal gibi. Şurası falan. Ha, burası ideal. Şimdi hızlanma. Tamam, buralar iyi. Buralara dokunmayacağım. Toya vereceğim birazcık. Daha iyi dönebilsin diye araba. Şöyle. Okey tabi. Okey tabi. <laughs> Okey abi. Şimdi yumuşak yapacağım bir de arabayı. Yani çünkü drift arabası yumuşak olsun. Şöyle. Okey. Helezon ayarları da yumuşak olacak tabii ki de. Hop hop. Tamamdır.
Amortisörler de yumuşak olsun abi. Şöyle çok fazla yumuşak yapmaya çalışmıyorum. Gördüğünüz üzere. Birazcık yumuşatıyorum. Şimdi aero, okey, bunu böyle bırakalım. Fren öne gelsin birazcık. Pardon, öne gelsin. %15. Okey abi, güzel. Diferansiyelde şunu yavaşlamayı şöyle yapalım. Tamam. Şu an birazcık daha iyi olmuştur diye umut ediyorum. Yani ince bir ayar oldu. Yani tam böyle bir ayar videosu olmadı ama. Hop. Dön. Dön. Abi araba yalnız çok güzel yanlıyor ya. Birazcık zor kontrol ediyorum şu an. Ama araba çok iyi gitmiyor mu? Abi çok güzel. Tam drift makinesi oldu ya. Güzel, yeni personal best'imizi de yaptım. Kolay gelsin. Vitesi birazcık daha şey yapabilirim ya. Yani sola doğru çekebilirim. Allah, 3. vitese atmışım. 1. vitese pardon. Son anda fark ettim. Yani hem böylelikle puan da kasmış oluyoruz. Çark falan da açarız <laughs> ileride tekrardan. Hop. Go my beautiful car, go. Go. Hop, yolda birazcık tutmakta zorlanıyorum şu an. Okey. Oh be, biraz düz kullanalım değil mi arabayı? Allah Allah, hep böyle yanlayacak mıyız abi? Ha, ne dersiniz? Hep yanlamayacağız değil mi? Şu frenlemeyi ben ayarlamam <laughs> lazım. Frenleme iyi güzel de arabayı durduramıyorum abi. Böyle bir durum var. Şu frenlere gelelim. Şunu ben olduğu yerde bırakayım. Aynen, tamam, şimdi arabayı durdurabiliyorum. Ya ben de ABS olmadan dolayı ya, direkt ön tekerler kilitleniyor. Araba böyle fiu diye öne doğru gidiyor yani. Onu yapmaması için. İleride bir tane daha drift yeri vardı ama orası şeydi galiba. Aslında ben bunu offroad lastiği mi taksam ya? Hem offroad'da da yanlarız. Ama işte offroad nasıl olur ki bu arabayla? Hani süspansiyon kaldırabilirim onu düşünüyorum. Şöyle.
Tamamdır. Pek fazla konuşmuyor olabilirim. Yanlamakla uğraşıyorum çünkü. Ha, düz gitmesini bilmeyen biriyim birazcık. Böyle şeylere gelince. Geçen burada neyle yanlamıştık? Bir arabayla yanlamıştık burada videodan. Benim direksiyonum çıktı abi. Bir dakika ya. Direksiyon yerinde durmuyor. GT2 o. Hadi bebeğim. Şunu 180 yukarı çıkarmasam mı acaba ya? Çünkü bir acayip gidiyor şu an. Araba dönmüyor mesela. Hop. Evet, personal best yaptık, devam edelim. Yalnız yani cidden GTR bayağı iyiymiş ya. Drift yapmak için baksanız abi şu arabaya. Böyle köpek gibi de güçlendirmedik arabaya. Yani şu an bir 700 beygir falandır muhtemelen. Stoğu zaten 500 beygir geliyor galiba bu arabaların. Ha, alt tarafı bir 200 beygir kattık arabaya. O kadar da fazla bir şey değil. Çok fazla açı veremiyorum ama. Korkuyorum. <laughs> Böyle bir durum var. Şöyle. Ah be. Oraya birazcık daha genişletebilseydim. Çok güzel olacaktı da. Yok abi, bu oyunda el freni nedense arabayı çok fazla yavaşlatıyor. Böyle bir durum var. Acaba tekerlek aşınması olmadığından dolayı mı şu an? Ha, bende hasarlar kapalı sonuç olaraktan. <clears throat> Tekerlek aşınması yok yani. Mesela simülasyonu alsam daha mı iyi yanlarım? Hop. Hadi biraz düz sürelim. Abi oy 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 oy. Yoruldum, cidden yoruldum şu an. Yani araba aşırı güzel. Mükemmel bir araba yapmışız şu an.
Yani muhtemelen arabanın kendisi mükemmel. Ben birkaç tane bir şey yaptım. Öyle birazcık daha güzel oldu gibime geliyor. Yani birazcık daha fazla yanlıyor şu an araba, öyle söyleyeyim. Yani uzun drift yapabiliyorsunuz daha kolaylıkla. Çünkü tekerler hep dönüyor. Böyle bir sıkıntı var. Böyle sıkıntı değil aslında. Böyle <laughs> güzellik var. Yani birazcık drift aktarması yaparken zorlanıyorum. O da yumuşak olduğundan dolayıdır süspansiyon. Yani şunu pek fazla yapamıyorum. Hızlı yapamıyorum yani şu hareketi. Bayağı yavaş oluyor. Ya o da tahminimce süspansiyondan dolayı. Birazcık sert süspansiyon kullanmayı seviyorum ben. Böyle yumuşak yapınca bir tam zıttı mı oldu? Öyle söyleyeyim. Şu kameradan kullanmak istiyorum da bu kamera da çok geride ya. Ondan dolayı hep bu kamerayı kullanıyorum. Yalnız grafiğe baksanıza, çok güzel değil mi grafikler? Kolay gelsin. Şu arabada full itme gücü var. Evet, geldik buraya. Burada bölümü kapatacağım. Çok güzel bir bölüm oldu bana göre. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir benim kadar. Yani birazcık drift taktiği alabilirim sizlerden. Pek iyi anlayabildiğimi sanmıyorum şu son zamanlarda. Driftleri uzatamıyorum ha. Aynen, driftleri uzatamıyorum. Yani bir virajdan diğer viraja el freniyle beraber gidemiyorum. Bunun başka taktiği falan mı var bu oyunda bilmiyorum çünkü. Assetto Corsa'da hep öyle anlıyordum. Gayet de oluyordu bütün arabalarda. Yani buradaki arabalar bayağı bir yavaşlıyor el freni çekince. Muhtemelen fren görevi görüyor el freni. Böyle bir durum var. Yani el frenini güçsüzleştirme gibi bir olay var mı? Eğer varsa öyle bir şey yapabilirim tabii ki de hemencik. Allah, arabayı vurdum. Ah, kaza. Ya burada yanlayabilir miyim? Çok merak ettim. Neyse. Lafı uzatmayalım abi. Siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Alttaki abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir de ne yapın biliyor musunuz? Videoları tam izleyin. Lütfen. Çünkü izlenme saati lazım. Şu an 4000 saate yaklaşmış durumdayız. Yani 1000 abone zaten 50 abone falan kaldı galiba. 44 abone kaldı diye biliyorum. Ondan sonra bayağı bir mutlu mesut yaşayabiliriz yani. Evet, daha gerisini sizlere bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.